Orada.
Ne?
O da orada.
Aa, Asel bunun ne işi var burada?
Benim benim bu şöyle bu.
Mısır mı istiyor? O mısırları bize verin, akşama filmi izleyeceğiz. Mısır yiyeceğiz. Ay Asel mısırları istiyor.
Bu benim başım. Ayağına da diyor.
Yürü gel gel.
Anne, ayağına, ayağına da diyor.
Gel. Buradan git. Ay kız geliyor ya. Yürü. Hadi yürü bakalım.
Anne.
Asel'i kaybettim. Asel. Asel. Ay gülme sesi geliyor. Kocaman marketin içinde Asel'i kaybettim. Kız nerede bu? Asoş. Kız ayaklarım ağrıdı. Neredesin? Asel. Ay gel buraya. Seni cadaloz. Bak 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 bak.
Anne.
Asel.
O şey da.
Asel. Marketin içinde bizi göremediler. Saklandın ya sen.
Adı durdu.
Ay Asel.
Anne. Anne bak, anne bak.
Ay bizi arıyorlar Asel. Bizi arıyorlar, yürü, görmediler Asel. Marketten çıktığımızı görmedi.
Anne bu benim. Bu şey, bu şey geldi.
Bir. Senin mısırına geldiler anneciğim.
Anne bu benim. Mama ben nasıl?
Hadi gel. Yaya geçidini kullanalım Asel. Köpeğin adı Zuzu'ymuş Asel bak. Onun adı Zuzu.
Bakın. Anne burada.
Evet Zuzu.
Anne durdu.
Hadi yürü.
Ben biraz geldi.
Uzaylıları da kaçırdık Asel.
Evet bak bak bak.
İzimizi kaybettik. Yürü bakalım.
Bak bak durdu.
Evet bak bak orada Zuzu var. Azem Zuzu var orada. Hadi yürü. Uzaylıları izimizi kaybettirdik.
Ben de
Onlar hala bizi öbür markette sanıyor Asel.
Evet.
Oh be. Öbür başka markete gittik biz. Orada da Zuzu diye bir tane köpekle karşılaştık.
Evet.
Zuzu çok tatlıydı değil mi?
Evet.
Bak orada. Beyaz değil mi Asel?
Evet.
İyi akşamlar Zuzu de.
Anne
Bay bay Zuzu de.
Baba
<laughs> Evet Zuzu'yu çok sevdik biz.
Seni dörtüyorum. Evet, çok.
Hadi yürü bakalım.